Arkadaşlar, Gezgin Kampçı kanalıma hoş geldiniz. Tekrar yeni bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Konseptime uygun videolar çekmeye devam etmekteyim. Yine bir ormanın içindeyiz. Yerleşim yerine yakın bir yerdeyim tabii ki. Ağaçlar oldukça sık. Yerde her yerde şöyle sarmaşık bitkiler mevcut. Değerli kardeşlerim, bu hafta sizlere bir çanta tanıtacağım. Ben aldım, kullandım. Biliyorsunuz ki kullanmadığım hiçbir ürünü sizlere tanıtmıyorum. <clears throat> Bu bir reklam değil. Sizlerin işinize yarar ya da yaramaz. Orayı bilemem. Sadece ürünün özelliklerini ve kötü özelliklerini sizlere sunacağım. Dostlarım, bu bir sırt çantası. Bu hafta sırt çantasını tanıtmayı planladım. Jacquard marka bir çanta. Tabi <coughs> emsallerine göre oldukça uygun, fiyatı uygun. Ben bunu yaklaşık olarak bir yıl kadar oldu alalı. 300 liraya mı aldım, öyle bir şey aldım. Ha, şu anki piyasası da 700 lira gibi bir şey. Ülkenin enflasyon oranının fazla olmasından dolayı. Şimdi dostlarım, bu çanta alınır mı? Böyle bir soru. Ben bu spora ilk defa başlıyorsam, spor dediğim nedir? Kampçılık, gezmek, sırtımda ufak çaplı malzemem olsun, taşıyayım diyorsam bu çanta alınır. Alırsın, kullanırsın. 95 artı 10 litre zaten, 105 litre kapasiteli bir çanta. Bayağı da fazla malzeme alır. Ama ilerleyen zamanlarda bu çanta seni yıpratır. Seni yıpratır derken yani kendisi yıpranır. Kullanılan kumaşı, malzemesi kaliteli bir kumaş değil. Bunu kullanacaksın, sürekli gidiyorsan kullanacağın maksimum 2 yıldır. Ayda bir kere gidiyorsan, ayda iki kere gidiyorsan bunu kullanacağın maksimum 2 yıldır değerli dostum. Kumaş çok kaliteli bir kumaş değil. Ha, emsallerine göre fiyat oldukça uygun. Emsalleri bunların 2000 liradan başlıyor. Güzelleri, kalitelileri. Seni yormayacak, taşıması rahat. Bunu aldım, ben kullandım. Sonra bunu değerli dostum hoşuma gitmediğine karar verdim. Benim işimi görmedi. Ama malzeme açısından çok güzel. Çok fazla malzeme alıyor içine. Ama yürürken seni yoran bir çanta bu. Bu yüzden ben bunu kaldırdım. Sadece tanıtmak için sizlere sunuyorum. Değerli dostlarım, adamlar iki tane yan göz yapmış. Yan gözleri elimi sokayım size derinliğini göstereyim. Hop, hemen hemen bilek boyunda. Bundan bir tane de bu tarafta var. Çocuklar oyun oynuyor ileride. Dediğim gibi yerleşim yerine yakın bir yerdeyim. Bir köy. Burası da aynı ebatlarda. Jacquard markayı yapan adamlar şuralara iki tane su koyma yeri yapmış değerli kardeşler.
Suyunu buraya koyuyorsun. Güzel bir şey. Hemen şu önde benim malzemem kalmış. Şöyle bir yer yapmışlar. Malzemelerini koyarsın. Hızlıca alabileceğin eşyalarını koyman için. Güzel bir düşünce. Cırt cırt var. Şuraya ne asılır bilmiyorum. Ben bir şey asamadım. Bir suluğum vardı. Hafif bir suluk. Onu takıyordum. Onunla idare ediyordum. Bir işe yarattırıyordum bunu. Burayı cırt cırtladım. Cırt cırtın arka tarafında küçük bir yer açmışlar. İş görür mü? Görür. Aldığım malzemeye göre değerli dostlar. Şimdi çanta kısmı benim çantanın kafasındaki kısmı açılması benim çok hoşuma gitti. Güzel düşünce yapmışlar. Şuraya küçük bir alan yapmışlar. Cüzdanını koy, sigaranı koy, çakmağını koy, kapat. Kapandı. Bir de bunun arka tarafına yapmışlar. Çantanın arka kısmına. Bu da güzel bir düşünce. Buraya da hızlı alacağın malzemeleri koyabilirsin. Bakın benim burada pil kalmış. Güzel mi? Güzel. Şurası su geçirmez. Bu çantanın burası su geçirmez abi. Kilitlerini aç. Bakın su geçirmez olduğunu şuradan da göstereyim sizlere. Çantanı açtın, kilitlerini açtın. İpini çözdün. Oldukça derin, körüklü bir sistem. Şuraya kadar istediğin eşyayı, taşıyabileceğin eşyayı tıka basa doldurabilirsin değerli kardeşim. Her şeyi koydun, koydun, koydun. Çantanı kapattın. Kapat. Hop. Kapatalım her şeyimizi. Tüm malzemeleri hızlıca geçiyorum. Kapanmış gibi şeydi. Yürüyüşe başladınız. Dağdasınız. <clears throat> O an işinize yarayacağının bir malzemenin çantanın en altında olduğunu hatırladınız. Adamlar onu da düşünmüş. Ne yapmışlar? Çantanın alt kısmına, iplerini açayım. Çantanın alt kısmına ayrı bir kapak fermuar yapmışlar ki alabileceğin malzemeyi şuradan elini sok, çantanın içine al. Hop bak gördüğün gibi elim buradan çıkıyor. Oldukça başarılı bir düşünce. Benim hoşuma gitti. Değerli dostum, altına matını, çadırını takman için bir yer yapmış. Güzel düşünce ki hemen hemen bu tip çantaların hepsinde bu zaten var. Şu kısmına Şurayı şöyle kilitlediğin zaman şuraya da uyku tulumunu koyman için bir yer yapmış. Yani şu kilitlendiği zaman kilitleyeyim. Bu aşağı doğru büyüyebiliyor. Böyle buraya da koyman için yer yapmış. Sırtını astın. Malzemeni yükledin. Bu bütün outdoor çantalarında vardır. Bunu da yapmış adamlar. Hop. Burayı da böyle kilitledim. Vücuduna göre ayarladım bunu. Şurası çok hoşuma gitti. Burası senin belini ağrıtmıyor. Aynısından bu tarafta da var. Size videonun başında söylediğim gibi bu çanta uzun süreli yol için uygun bir çanta değil. Ama bu işe yeni başladıysan alabileceğin uygun, senin işini rahatlıkla görebilecek bir çanta. Piyasası uygun. Yani seni üzmez. İlerleyen zamanlarda belki bu işi bırakacaksın. Daha gezmek istemeyeceksin. En azından çantaya çok fazla para vermemiş olursun. Ucuz bir miktarla bu işi kapatmış oluruz değerli dostlarım. Videonun başında da söylediğim gibi bu bir tanıtım videosuydu. Sizin işinize yarar ya da işinize yaramaz. Bunu sizler karar vereceksiniz. Adamlar böyle bir çanta yapmış. Fiyat performans olarak çok güzel. Ben bunu sizlere tanıtmak istedim. Kullanırsınız, kullanmazsınız. Bunlar size kalmış bir şeydir değerli dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gezgin Kampçı kanalından hepinize selamlar. Kendinize iyi bakın.
Audio Jungle.